Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emirhan arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Among Us oynayacağız arkadaşlar ve oyunumuz başladı arkadaşlar. Video geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz yorum atanlara kalp atıyorum arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yine impostor olamadık. Neyse, ilerleyelim. Ee, oyunu bilmeyenler için anlatayım. Bir uzay gemisi var. Bu uzay gemisinin içinde iki, iki kişi katil arkadaşlar. Ee, katil olmayanlar e, bakın burada bir tane harita var. Bu haritaya basarak bu ünlem işaretlerinin olduğu yere giderek oradaki görevleri yapmaya çalışacak. Hemen bakın etrafında sarı... Ha. Biri reaktörü kesti arkadaşlar. Orası oluyor. Oldu. Tamam. Bu görevimizi yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Complete dedi, yani e, ilk görevimizi yaptık. Şimdi öbür görevlerimiz nerede? Tamam. Tam e, koridor diyelim biz buna. Ve şimdi birini öldürdü. İki kişi katil arkadaşlar. Birini öldürdü bir, bir adam. E, şimdi bu tablet, yani bu ekranda arkadaşlar o katilin kim olduğunu bulmaya çalışacağız. Bakın burada e, yorumlar e, e, yorum yapıyorlar işte. Burada bir Türk var. Benim İngilizcem sıfır. Biliyorsunuz. Şimdi burada diyor ki e, kırmızı kırmızı diyor. Şimdi biz ne bileyim görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Ama Nur'a göre güveniyorum ve kırmızıya veriyorum. O e, kırmızı değilse e, Nur, yani pembe. Ne diyorlar? Red falan diyor. Şu anda açık mavi oy vermedi. Onun oy vermesini bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi. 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 Oho. Bunları beklemek ölüm. Ee, rıp rıp. Heh, tamam, o da oy verdi. Herkes kırmızıya verdi. Bir de kırmızı şeye verdi. Pembeye verdi. Neyse, bekleyelim bakalım kırmızı mıymış? Impostor dedi ve hmm, tamam, çok güzel oymuş impostor arkadaşlar ve biz kazandık. Galiba. Biz mi kazandık? Hello. Bozuldu. Ben açıp hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, o e, Among Us bozuldu, bir şey oldu. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ve arkadaşlar e, ben Brawl Stars, oyn- Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. E, benim o ilk video, e, videomda biliyorsunuz Brawl Stars oynamıştık. Bu Brawl Stars bir yenilendi, bir şey oldu. Sıfırlandı, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Devam edelim arkadaşlar. Bir saniye, hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, yeni başlattığım için elle, e, oklarla falan bana gösteriyor. Hemen başlayalım oyunum, oyunumuza arkadaşlar. Başladık. Oyunumuz başladı. Ve arkadaşlar evet, oyunumuz başladı arkadaşlar. Ay, bir saniye arkadaşlar. Heh. Tamam. Ee, devam edelim. O bunları almış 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 almış. Hop. Öl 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 öl. Öldürelim şunları. Bizde de Rosa var arkadaşlar. O yüzden çok güzel. Rosa çok güçlü bir karakter arkadaşlar. Hop hemen karşıda da Rosa var. Bu kötü işte. El Primo da kötü. Hop tamam, onlar oraya sıkıştırdı. Ben elmasları topluyorum onlar savaşırken arkadaşlar. Hop hadi. Tamam, bu da öldü. Özel gücümüz geldi. Tamam. Onlar savaşırken ben elmasları topluyorum. Karşı takımda iki tane elmas var. Tamam. Bizde sekiz tane var. Rosa bizi koruyor. Ay, boşa sıktık. Öldürdük onu da. Tamam arkadaşlar. Şimdi yedi tane bende. beş tane de bizim arkadaşımızda var arkadaşlar. Tamam. Şimdi e, öldürelim şöyle. Hop tamam. Şunu da alalım, bedava elmas. Ve biz kazandık arkadaşlar. Devam dedim. Ve devam edelim. Hadi. Tamam. Tekrar elmas daha verecek. Ve dükkanda ücretsiz bir şey var bakalım. Ücretsiz mi varmış? Bu ne? Altın. Ve bir tane oyuncu rozeti verdi arkadaşlar. Tamam. Nita gelmiş. Hop, Nita'yı alalım. Hadi. Ve Nita'yı aldık arkadaşlar.
Tamam. Savaşçılar diyor. Bunu diyor. Bas. Seç diyor. Tamam. Ücretsiz bir şey daha varmış. O e, ücretsiz kutu varmış. Bunu açalım. Bir şey çıkmaz da yani. Öylesin. Ay ne oldu? Şunu bir açabilir miyim artık? İki tane şey geldi. Bu büyük kutu. Belki bir şey gelebilir bakalım. Hadi. Bir yazdı. Puy. Bu savaş kutusundan. Oo, El Primo. El Primo geldi. Güzel. Süper Ender. Dükkanda bir ücretsiz daha varmış. Ne bitmeyen şeymiş bu. Hani ücretsiz? Ücretsiz mega kutu. Hadi. Ve altıda. Puh. Şurada kırk yılda bir tane mega kutu açıyoruz. İçinden de hiçbir şey çıkmıyor. Neyse. O El Primo'yu seçelim. Tamam. Bir daha yükseltelim. Seç diyorum. Ve oyunumuz başlıyor. Ve oyunumuz başladı. Devam edelim. Şimdi El Primo olduğu için çok şanssız arkadaşlar. Çünkü El Primo çok güç, çok güçlü bir karakter ve vuruşları çok fazla vuruyor. İkili vurduğu için. Milli güreşte gibi. <laughs> Değil mi? El Primo. Canım çok azaldı, canım çok azaldı. Özel gücümüzü başka bir yere kullanalım. Güzel. Ayı da burada duruyor. Lan da şunları. Hadi bir işe yara. Primo. Öleceğim bak. Düştük. Neyse. Aa, burada bir dostumuz var. Nasılsın? Öl. Ölmek için gelmiş. İntihar ediyor. Tamam. Aha şurada iki, iki tane e, elması olan birimiz var. Tamam, alalım iki elması da. Ee, al bütün elmasları. Al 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 al. Öldür şu Poco'yu da. Şu Poco'yu da öldür. Gel hadi, hadi gel.
Biz kazanacağız, hadi kaçmam lazım. Kaçsana be. Kaç kaç. Oh. Oh, tamam kazandık, çok güzel. Devam edelim. Tamam arkadaşlar, şimdi sekiz tane daha gel verdi ve e, me, e, savaş kutusu açıldı, küçük kutu. Tamam. Devam edelim. Oo. Burada bir tane ne var? on elmas. Beleş. Güzel. Tamam. Şunları da yükseltelim. Daha da yükseltemiyoruz. Shelly de güçlü bir karakter. Tamam, güzel. Hop, arkadaşlar demiş. Ne? Koki reddet. Ne diyor? Öneriler. Yok. Boş ver. Kulüp diyor. Bu kulübe girelim. Katıl diyorum. Kulübe hoş geldin diyor ve herkese tamam. Bir kulübe katıldık. Olsun yani, kulüp kulüptür. Kulübe katılmak istiyorum. Siz de Brawl Stars'ı oynuyorsanız kulübünüzün, kulübünüzün adını bana yollayarak e, ben de sizinle oynayabilirim arkadaşlar. İstiyorsanız kulübünüzü bana gönderin. Beraber oynayabiliriz. Hop, tamam. Hop, şunu El Primo'yu da öldürelim. El Primo, El Primo'yu dövür. Ne garip. Arkadaş. Hop. Bom. Allah Allah deli Osman. Tamam, şu El Primo öldürecek beni. Hop. Bom. Şuradan bir tane bakın. Hop tamam. Şunu ikisini de öldürebilirim. Öldüremem. Hop. Don. Anam öleceğim, öleceğim. Kaçabilirim sandım da öldüm. Neyse. Devam edelim. Sol yüz. Ay bunlar bizimkini öldürüyor lan. Yürü git.
Tamam, şu elmasları topla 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 topla. Tamam, kaç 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 kaç. Tamam, kaç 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 kaç. Yoksa öleceğiz. Hop, öl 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 öl. Dört tane de senden aldık mı? Diyecektim ki ben öldüm. Hadi tamam. Hey! Benim adım Elpirimo lan. Öldürürüm hepinizi. Bunları beleşe de alalım şöyle. Oh, beş tane bizde var. Oh beleş. Hop. Hayır, alma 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 alma. Kaçtım. Ve öldüreceğiz. Dındırın dındırın. Hop, öldürdük arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Hop. Atladım. Kaçıyorum, kaç sana kaç, öleceğiz. Oo, tamam. Çok güzel. altı, beş, dört. Gel seni de öldüreyim, gel. Gel, çok istedim. De öldüremedim. Ama biz kazandık. Tamam, çok güzel. Hemen devam edelim. Tamam, devam. Ee, hesaplaşma geldi. Alalım hesaplaşmayı da. Hesaplaşma oynayalım. Çift hesap, hesaplaşma oynayalım. Ve bir şey daha geldi. Mega, e, mega kutu değil yani, neydi bunun ismi? Heh, büyük kutu. Ve hiçbir şey gelmiyor. Bak şunu da kulağımdan düşüyor kulaklık. Tamam, devam edelim. Kulüp üç ne yazmış? Ver, sanki verecek. Neyse. Şunu da yükseltelim. Ve hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Oyna diyorum ve oynuyoruz. Hadi bakalım. Başladık. Bizimki. Bizimki de Elpirimo. Tamam. Güzel. O da Türk. Mustafa yazmış. Hop, öldürelim şunu. Öl, tamam, bir tane aldık. Güç küplerini topla diyor. Topladık bir tane zaten. Öldürerek ama yani. Gider misin doğru düzgün? Hı. Tamam. O adamlar orada beş tane toplamış. Ölmeye gidiyorum Mustafa. İntihar ediyor. Aa, şurada bir tane kutu gördüm. Ölecek, dikkatli izleyin. Ana öldürdü. Aynısını. Tamam. Bizimki öldürmüş. Tamam. Bu beleş.
Oo tamam, sekiz tane bende, beş tane de onda var. Hop. Ben de buraya gidelim. Ha şurada. Ah, kutu. Kutu mu o mu? Tabii ki de o. İçeceği alayım. Geliyorum. Ha. Lan. Geçemiyorum. Çok büyük olmuşum. Ben gelene kadar tabii adam oho öldürmüş. Devam edelim. Ve çıkış. Pekala. Burada bir tane kutu var. Hemen açalım bu kutuyu da arkadaşlar. Hop. Açtık. Birazdan Colt gelecek. Ve bir tane ne geldi? Büyük şey, e, küçük kutu. Açalım bu küçük kutuyu da, içinden hiçbir şey gelmiyor. Pekala devam edelim. Kutu, kulüpten yazmışlar, ne yazmışlar? Kulüpten ayrılmış. Bir saniye bir şey bakacağım. Ad rengimiz bu olsun. Hı, oldu. Ve oynadıktan sonra arkadaşlar Colt geliyor. Ve başlayalım. Ve bizde Rosa, Rosa var. Güzel mi? Çok güzel. Şöyle şurayı da kıralım diyecektim ki o kırdı. Hop şöyle şöyle şöyle. Şunu da alalım. Vay terbiyesiz. Alsana lan. Hizmetçi gibi yaptırıyor. Ana adamın ismi Pro. Hop öldürelim, öldür öldür öldür. Adam öldürdü. Ya şunu öldürmek istiyorum ben. Gel lan buraya. Sen özel gücünü kullanana kadar on tane bizim e, neydi bunun ismi? Bunun ismi ne bilmiyorum. Hop şunu da alalım. Yanımız on bir bin olmuş. Çok güzel. Aha biz <gasps> geliyor geliyor geliyor. El Primo dedim ve öldürdüm. Tamam çok güzel. Ay kulak bir saniye. Tamam arkadaşlar devam edelim. Hop. Çıkalım. Ve seksen tane geldi. Bir şey veriyor ama. <gasps> Sadece iki tane daha mı ya? Of. Ne verdiğini de unuttum ki. E, başlayalım. Ne var yanımızda? Colt var. Edu.
Şöyle geri gidelim. Hop, alalım şunu. Şunu da kır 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 kır. Şunu da alalım. Öldür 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 öldür. Öldürdük. beş tane oldu bile. El Primo. Diyor. Ve öldürdük. Hatta ana ama bizi öldürecek. Crow yazmış bir de. Senin Crow'un yok, ne Crow yazıyorsun? Tamam, öldürdük onu da. Gelsene Crow. Adam Crow'sun, Crow'luğunu da bileceksin. Değil mi? Gel buraya. Gel lan. Brrr. Ya. Tabletten oynadığım için çok zor oluyor. <laughs> Tamam. Hadi be. Koş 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 koş. Ne uğraştırdın bizi be. Yani Colt var, Colt olduğu için uzak e, bizim gibi yakından vuramıyor. Uzağa vurabiliyor. Hop, devam edelim. Ve bir kupa mı? Neyse, bunu açalım. Ne verecek? Büyük kutu verdi. Tamam. Parlayan bir ve Barley. Barley geldi arkadaşlar. Tamam. Çok güzel. İlerleyelim. Ve on, e, onuncu yere geldiğimizde bize büyük kutu veriyor. Mega kutu. Bu ne? Büyücü Barley. Ben bunu sonra bağlanırım. Şimdi bir kupa sonra da Colt alıyoruz arkadaşlar. Hadi devam edelim. Don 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 don. Öldürelim. Tamam, aldık bunu da. Keşke El Primo alaydım. Devam edelim. Ya git. Aa, Allah Allah Delcen Osman. Delirttiniz beni. <laughs> Tamam, oraya ayı saldı. Saldı bıraktı. Tamam. Ve hesaplaşma. Al onu. Al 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 al. Tamam. Çok güzel. Git şimdi. Tamam, doğduk biz de.
Hadi ölme. Ölme bak. Hadi. Ha. Öldürdü. Çok güzel arkadaşlar. Hadi şimdi git onu da öldürüver. Onu da al. Daha hızlı gidersin. Çünkü hız veriyor arkadaşlar. Hadi. Heh, ben de doğdum. Hmm. Neredeyse ona özel gücümü atacağım. Hadi lan gelsene, intihar mı ediyorsun? Şimdi olmaz. Hı. Ve öldü ve biz kazandık. Ne oldu orada, bir garip bir şey oldu arkadaşlar. Evet, devam edelim. Ve Colt da geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Alalım bu Colt'u da. Ve Colt geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Dükkanda yeni diyor. Kesin Colt kostümü geldi. Bak tahmin ettim mi ettim. Headshot. Ve Colt'u alalım. Evet arkadaşlar. Ee, bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri çok çok sevdiğimi unutmayın. Ee, biliyorsunuz e, yorum atanları kalp atıyorum. Yorum atmayı sakın unutmayın. Ve like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.